Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz canlarım.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar bugün ekranın başta görmüş olduğunuz gibi ucuz, orta, pahalı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elimizde muazzam, efsane mi efsane, pahalı mı pahalı, mükemmel hesaplarımız var. Bugün bunları en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz.
Allah Allah.
Eğer senin hesabını da incelememi istiyorsan açıklama ve yorumlar kısmına sabitleyeceğimiz Discord ve Instagram üzerinden hesabınızı güvenli bir şekilde bana teslim edebilirsiniz.
Okay.
Ve eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya elli altmış like bekliyoruz. Yani atabildiğiniz kadar like atarsanız çok mutlu oluruz. Ve kanalımıza hala abone değilseniz hemen kanala abone olup zillerden tümünü aktif hale getirmeyi unutmuyoruz gençler.
Tamam.
O zaman sizleri daha fazla bekletmek istemiyoruz. Hızlı bir şekilde ucuz, orta, pahalı serimize başlıyoruz. İlk hesabımızı giriş yaptık. Elimizde bir tane Buz M dört ve Royal Pass'ten gelen bir tane setimiz varmış. Evet, sol arkada görmüş olduğunuz gibi bagetimiz bizi karşılamış oldu. Envantere gelmek istiyorum. Bu hesapta çok da bir destansı öge yokmuş. Bayağı da zaten bir Royal Pass'ten gelen destansı setlerimiz varmış. Olsun, güzel efsanelerimize baktığımızda en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi Şampiyon Aslan seti. Biraz daha aşağı inelim bakalım. Güzel bir şeyler bulabilir miyiz? Bir tane Soğuk İnfaz seti. Bak bu set gerçekten çok güzel. Ben aşırı çok seviyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi iki tane Blackpink kostüm setlerimiz varmış. Kasklarımıza geldiğimizde kasklarda herhangi bir destansı öge yok. Bunlar da görmüş olduğunuz gibi yüzde doksanı zaten efsanevi. Şapkalarımıza geldiğimizde anlı şanlı bir şey var mı diye bakıyorum. Karnaval başlığımız var. Bu da çok güzel. Hemen kıyafetlere geldiğimizde kıyafetlerden bir tane mor paltomuz ve bir tane de paralı asker paltosumuz var. Aşağıya devam ediyoruz. Burada bir tane birinci sezon taktik ceketimiz var. Güzel bir şey var mı acaba? Burada bir tane Bruce Lee'nin tişörtü var. Çantamıza geldiğimizde çantalarda herhangi bir destansı ögeye rastlamadık ve çantamıza görmüş olduğunuz gibi. Şortlara geldiğimizde şortlara da destansıya rastlamadık ama bir tane efsanevi kamuflaj mini şortumuz var ve bir tane de görmüş olduğunuz gibi birinci sezon taktik pantolon setimiz varmış, yani üst altlı. Atölyelerden silahlara girelim hemen. Bu hesapta toplam dört tane yükseltebilir silah desenimiz varmış. Bu üçü zaten Royal Pass'ten gelmişti. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi bir tane buz diyarımız var. Bu da biz seveyim zaten. Son görünüşü ve ölüm duyurusunu zaten hep beraber biliyoruz zaten. Hesap idare eder güzellikte. İnşallah daha da fazlasını çıkartırsın kankam. Şimdi sırada ikinci hesabımıza geçiyoruz. Ortanca hesabımıza girdik. Hesabımıza girer giremez elimizde bir tane kertenkele ve M dört, üstümüzde o kadar da güzel olmayan bir tane kostüm setimiz mevcutmuş. Sol arkada görmüş olduğunuz gibi araç setimiz de bizi karşılamış oldu. Envanterimize geldiğimizde hesapta ne bir nihai set ne bir X-Suit bizi karşıladı. Ama çok güzel bir tane maskara setimiz var abi. Çok bebek gibisin sen. Ve onun yanında bir tane de işgali setimiz mevcutmuş. Efsanemize geldiğimizde bir tane karakuza setimiz ve onun aşağısında başka güzel bir şey var mı? Burada bir tane P D P'den tilki kıyafet setimiz var. Aşağı inmeye devam ediyoruz. İtfaiyeci setimiz var. Abi bunu almak için neler neler verdiler ya. Bayağı bir saatler harcandı. Milletler uyumadı ama olsun, alanlar almış, gerçekten helal olsun.
Kral abim, eyvallah abim.
Burada bir tane gözü bağlı Setimiz var. Bak bu güzel setmiş. Başlarımıza geldiğimizde başlarda destansı herhangi bir şey yok. Burada bir tane buz yarı başlığımız mevcutmuş ve diğer başlıklarımız da tam bu şekilde. Şapkalarımıza geldiğimizde burada bir tane Ölüler Nehri hükümdarı başlığımız mevcutmuş. Abi bir tane burada abi çok güzel bir tane halka benzeyen yeşilimsi bir tane şapkamız bize karşılamış oldu. Maskelerimize geldiğimizde maskelerden bir tane işgalci maskemiz mevcutmuş. Tişörtlerimize geldiğimizde burada bir tane paltamor ve bir tane de paralı asker paltomuz var. Başka güzel bir şey var mı diye bakıyorum. Kış modası üstümüz almış. Bak bu güzelmiş. Çantalarımıza geldiğimizde çantalarımız tam bu şekilde. Herhangi bir destansı çantamız mevcut değilmiş. Hemen şortumuza geldiğimizde şortlarda da pek bir şey yok galiba. Ona bir bakayım hemen. Yok, o kadar şortlarda da güzel bir şey yokmuş. Bu hesapta toplam dokuz tane yükseltimiz silah skinimiz var. Burada bir tane muhteşem hisar skalemiz mevcut. Son görünüşü, oy son görünüşü güzel ve ölüm duyurusu bayağı güzelmiş. Vurma efekti nasıl? Oy vurma efekti güzel ama benim çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi de son görünüşü. Burada bir tane soğuk evin avugumuz var. Temel biçimi tam bu şekilde. Ölüm duyurusuna geldiğimizde ölüm duyurusu tam bebek gibi ve son görünüşe geldiğimizde bayağı güzelmiş. Yağma sandığına geldiğimizde bu da çok güzelmiş. Burada bir tane kertenkele M dördümüz mevcut. dört seviyemiş, güzelmiş abi. Temel biçimi tam bu şekilde. Özel ölüm efekti abi R G B gibi. Ölüm duyurusu tam bu şekilde. Son emojisi ve son görünüşü bayağı güzelmiş ya abi. Güzel, bayağı güzel. üç şey sonra da bunu da fullleyecek. İdare eder bir hesapmış. X suit veya nihai set olsaymış biraz daha güzel olabilirmiş. İnşallah daha da güzelleri size nasip olur gençler. Hızlı bir şekilde muazzam son hesabımıza giriş yapıyoruz. Son hesabımıza girdik. Abi sen ne diyorsun? Elimize görmüş olduğunuz gibi bir tane full artı full buz M dördümüz bizi karşıladı ve yine gelen X suite'imiz sol arkada görmüş olduğunuz gibi Aston Martin'imiz ve oyunumuza yeni eklenen Aslan Evcil petimiz var. Ben gerçekten çok bu hesabı şu an çok beğendim yani. Envanterimize geldiğimizde abo agam bu hesap neymiş böyle? Bayağı güzelmiş yalnız var ya. Gerçekten çok güzel. altı X suit artı üç tane de nihai setimiz var. Gerçekten hesap şu ana kadar gördüğüm en güzel hesaplardan bir tanesi olabilir. Burada bir tane de beyaz mumumuz var. Benim en çok sevdiğim setlerden bir tanesi işgali seti ve aşağı inmeye devam ediyoruz. Burada bir tane sarı mumya bizi karşıladı. Ve en çok beğendiğim setlerden bir tanesi kış kraliçesi seti ve sağda görmüş olduğunuz gibi ejderha paladin setimiz mevcutmuş. Aşağı inmeye devam ediyoruz. Burada bir tane şöhretli yargıç setimiz var. Hanlar'ın kuleli büyücü seti ve diğer tarafta Hanlar'ın kader çarkı seti mevcutmuş. Başka nelerimiz varmış? Burada bir tane Spy Family setimiz varmış. Bak bu set de çok güzelmiş. Aa bu arada bir tane daha X-Suite'imiz varmış. Bayağı bir X-Suite var abi hesapta. Yemin ediyorum bayağı bir zengin bir hesaba girdiğimiz güzel oldu. Aşağı inmeye devam ediyoruz. Böyle efsanevilerden güzel bulabileceğimiz tatlı hayaleti setimiz mevcut. Bir tane yamalı kukla setimiz var. Ve solda görmüş olduğunuz Akbabaların üniformamız var. Abi çok güzel setmiş. Kasklarımıza geldiğimizde bu hesapta toplam dört tane destansı kaskımız varmış. Burada bir tane lav kafatası kaskımız ve sağda görmüş olduğunuz gibi Ebedi damlası başlığımız var. Ve onun altında galaktik başlık ve diğer tarafta görmüş olduğunuz gibi Buz diyarı başlığımız varmış. Şapkalarımıza geldiğimizde şapkalardan iki tane nihai, geri kalanlardan da çoğu da zaten destansı şapka görebileceksiniz zaten. Kıyafetlere geldiğimizde Bruce Lee'nin tişörtü, üstüne bir tane Ducati kapşonlu Ducati'miz. Bu arada bayağı bir Ducati kostümlerimiz mevcutmuş. Çantalarımıza geldiğimizde çantamıza tam bu şekilde, abi sen nasıl bir şeymişsin böyle, donmuş kar küresi çantası. Bayağı güzelmiş. Ben aşırı beğendim. Burada da bir tane mavi hittet sırt çantamız var. Ama en güzellerden bir tanesi arkamda gözüm var abi. Bunu var ya kabus setiyle beraber çok güzel kombinleştirilir ve gerçekten çok güzel olur. Şortlarımıza geldiğimizde şortlar ve tişörtlerde o kadar da çok bir şey yoktu ama yine de bir bakalım. Ducati'nin bir tane şortu mevcutmuş. Başka da herhangi bir şey yokmuş. Arabalarımıza geldiğimizde bir tane Aston Martin'in böyle U A Z deseni var. Gerçekten çok güzelmiş. Burada bir tane görmüş olduğunuz gibi mor frekans U A Z, onun altında kış kraliçesi ve bir tane de fare tuzağı U A Z'ı bizi karşılamış oldu. Araba deseni gerçekten çok güzel ama ben bunun beyaz desenini çok seviyorum. Burada bir tane de Aston Martin Valkyrie desenimiz var. Gerçekten çok güzel. Motosiklete geldiğimizde Ducati zaten olmazsa olmaz bir tane Ducati'miz var. Bunun sesi zaten bebek gibi. Atölyelerden laboratuvara geldik. Bu hesapla toplam otuz altı tane yükseltilebilir silah varmış abi. Gerçekten çok güzel. Abi benim en çok sevdiğimden bir tanesi alınıncı Amir deseni. Gerçekten çok seviyorum. Ölüm duyurusu tam bu şekilde. Son görünüşü de görmüş olduğunuz gibi ve yağma sandığıyla beraber insanı gerçekten aşık edebiliyor. Altına geldiğimizde burada bir tane Delinin Pençe'de Scarlet'imiz var. Bu da bir seviyeymiş ve son görünüşü gerçekten çok güzel ve yağma sandığı da görmüş olduğunuz gibi bebek gibi bir şeysin sen. Burada bir tane gökkuşağı ejderi A V M'miz var ve son görünüşü tam bu şekilde. Abi çok güzel. Bayağı hoşuma gitti. Ölüm duyurusu nasılmış burada? Ölüm duyurusu da o kadar da güzel değilmiş. Yağma sandığımız idare eder bir yağma sandığı. Aşağı inmeye devam ediyoruz. Artık korkunç diş kar doksan sekiz var. Bu da full artı full. Bayağı güzel. Godzilla gibi bir şey. Ölüm duyurusu tam bu şekilde. Son görünüş. Abi çok güzel. Burada bir tane maskaramız var. Bu da son. Burada da bir tane buz diyarı M dört'ümüz var mevcut. Ölüm duyurusu tam bu şekilde. Son görünüş ve yağma sandığına geldiğimizde bayağı güzelmiş. Yani hesapta da üç tane son seviye yükseltebilir silahımız varmış maşallah. Bugünün videomuz bu kadardı. Eğer bu tarzda videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya elli, altmış, yetmiş, seksen yani atabiliriz kadar like atarsanız gerçekten çok anlamlı, çok mutluyuz. Bu akşam yirmi üç sıfırda U C ödülü canlımız var. Kaçırmamak için abone olmanız ve zillerden tüm aktif hale getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Adamsınız. Bay bay.